5 Nisan TYT sorularının yanıtlarıyla beraberiz. Arkadaşlar ilk soruda maalesef öncül eksikliği olduğu için bu soruyu iptal etmek durumunda kaldık. Çünkü yalnızca haritadaki bilgilerden bir çıkarımda bulunmamızı istemiş. Ancak biz sadece haritaya baktığımızda bu bilgilerden herhangi birine ulaşamıyoruz. O yüzden ilk soru iptal arkadaşlar. İkinci soruya bakalım. Coğrafi keşifler sonunda ticaret yollarının yön değiştirmesiyle elimize geçen ipek ve baharat yolları önemini kaybediyor. Buna hangisinin ortam hazırladığı söylenemez demiş. Osmanlı ekonomisinde ticaretin yerini tarımın almasına, birçok Türk hanlığının ekonomik yönden zayıflayarak Rusya denetimine girmesine, Osmanlı'da mal ve eşya fiyatlarının artmasına, gümrük gelirlerinin azalmasına, keşfedilen yerlerdeki değerli madenlerin Avrupa'ya taşınmasına. Arkadaşlar bizde ticaretin yerini hiçbir zaman tarım almayacak. Çünkü zaten tarım bizde çok önemli bir yere sahip öncelikle. Daha sonra yeni girdiğimiz yüzyılda zaten tarımsal üretimin de azaldığını göreceğiz. Çünkü köyden kente göçler artacak, tımar sistemi bozulacak, halk ağır vergilerden dolayı toprağı işlemeyi bırakacak. Peki ticaret? Biz ticareti güçlendirmek amacıyla yabancı devletlere kapitülasyonlar vereceğiz. Bizim topraklarımızda ticaret yapması için. Ancak bu kapitülasyonlar daha sonra Osmanlı Devleti'nin ekonomik bağımsızlığını ortadan kaldıracak. Yanıt o yüzden A olmalıydı. Üçüncü sorumuz İslamiyet öncesiyle ilgili. Hayvanların birbirleriyle mücadele ettiklerini gösteren motifler varmış. Kılıç, süs eşyası ve koşum takımı gibi şurası dikkat taşınabilir malzemeler varmış. Hangisine ulaşılabilir diyor. Sanatın toplumun yaşam biçimini yansıttığını söyleyebilir miyim? Evet, hayvanların mücadelelerinden bahsetmiş ve taşınabilir malzemeler varmış. Taşınabilir malzemeler varsa göçebe bir toplum olduğu yorumunu yapabilirim. Hayvan figürlerini çok kullanması yine göçebe toplum olduğunun bir göstergesi olduğu için ilk seçeneğe ulaştım. Hayvancılığın önemli bir yere sahip olduğunu yine göçebe toplumlarda hayvancılığın temel geçim kaynağı olarak kullanılmasından dolayı biliyorum. Ama yerleşik hayata geçmesiyle mimarinin geliştiğiyle ilgili herhangi bir bilgiye ulaşmam mümkün değil. Dördüncü sorumuzda uygarlığın evrensel olduğunu ve etkileşimler sayesinde toplumların başka toplumlardan etkilenebildiğini söylemiştir. Buna göre hangileri bu yargıyı destekler diyor. Büyük İskender'in Asya Seferi sonucu hem Doğu hem Batı'nın sentezi olan, bakın sentez bir kültür diyor.
Helenizm ortaya çıkmıştır. Tabii ki bu yargıyı destekler. Günümüzde kullanılan miladi takvimin Mısır takvimine dayanması ki takvimin ilk takvimi ay yılı esaslı takvim olarak Sümerler'de görüyoruz. Daha sonra Mısır'da görüyoruz. Daha sonra Roma tarafından bugünkü halinin verildiğini biliyoruz. O yüzden burada da bir etkileşim söz konusu. Fenike alfabesinin yerini Latin alfabesini alması ise temelini oluşturması ise yine Latin alfabesinin oluşmasında Roma etkili olacak. Yani yine bir sentez ve etkileşim söz konusudur. O yüzden tamamı doğru yanıt olmalıydı. Ve son sorumuz. Biliyorsunuz milliyetçilikle beraber ulus devletler yaygınlaşmaya başlayacak ve Balkanlarda büyük toprak kayıpları göreceğiz. Birinci ve 2. Balkan Savaşları ile hangisi gösterilemez diyor. Toprak kayıplarıyla tabii ki ekonomide problemler yaşarız. Yatay hareketlilik dediğimiz göç hareketlerini görüyoruz. Özellikle Balkanlardan Anadolu yönüne göçler göreceğiz. Toprak bütünlüğümüz tabii ki bozulmalar göreceğiz. Çünkü bizim Orta Avrupa'da da toprağımız vardı. Artık kayıplarla bu bütünlüğün bozulmaya başladığını göreceğiz. Balkanlarda kalan Türk ve Müslümanlara yapılan baskı ve zulüm artacak. Çünkü o bölgede Türkler azınlık durumuna gelecekler. Ama genel nüfusun artması hayır. Biz size bunu anlatırken dedik ki Balkan Savaşları'ndan sonra ülkenin genel nüfusu azalmıştır. Fakat Anadolu'nun Türk Müslüman sayısı artmıştır. Türk Müslüman nüfusu arttı. Bunu üstüne basa basa söyledik. Birbirine karıştırabilirsiniz. Sorularda görürüz demiştik. O yüzden yanıtımız B şıkkı olacak. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.